Dedesine elma toplama konusunda yardım etmek istedi, geliştirdiği projeyle mucit oldu. Arda Oymak henüz on bir yaşında, Amasya Şehit Ferhat Ünelli Bilim ve Sanat Merkezi'nde öğrenci. Amasya'nın elmasının meşhur olması ve dedesinin bu işle uğraşması nedeniyle bu konuya el attı.
Dedem ağaca falan çıkamadığından dolayı ince ve uzun sopaların ucuna bıçak bağlayarak bu işi yapıyorlardı. Ben de bunu geliştirmek istedim ve bunu yaptım.
Dedesi elma toplarken zorlanınca küçük mucit işte bu elma toplama makinesini yaptı.
Şu yukarı düğmesine basarak mekanizmayı kapatıyoruz. Aşağı düğmesine basarak mekanizmayı bu şekilde açıyorsunuz. Elmanın sapını bu ikisinin arasına denk getirdikten sonra şu yukarı düğmesine basarak bunu kapatıyorsunuz. Kapattıktan sonra da bu e, neşter elmanın ucunu kesiyor ve buradan da sepete düşüyor. Sepetin içindeki şu sünger ise elmanın düşerken zedelenmesini engelliyor.
Görenlerin roket atara benzettiği elma toplama makinesi işte bu sistem üzerine kurulu.
Hem elma Amasya'da meşhur olduğu için hem de elma ağacının dalları narin olduğundan dolayı kırılma riski daha çok. Onun için de bunu yaptım. Ağaç yüksek olursa bu daha boyu kısa ama bu prototip olduğu için bunun daha büyükleri yapılabilir.
Prototipi deneyip geliştiren on bir yaşındaki Arda bu icadını dedesine armağan etti.